Ön satışıyla rekor kıran, çıktığı andan itibaren yoğun ilgi gören Togg, T on X modelini kullanıcılarla buluşturmaya başladı. Muhalefetin yok dediği Bursa Gemlik'teki fabrikada makineler dakikalarla yarışarak üretim yapıyor.
Gövde aşaması tamamlanan otomobiller şu an içerisinde bulunduğumuz boyahane kısmına geliyor. Hemen yanımda görmüş olduğunuz alanda robotlar tarafından önce kapılar açılıyor, ardından diğer robotlar Anadolu'dan ilham alınan renkleri otomobillerle buluşturuyor.
Togg her aşamada adeta ince ince işleniyor.
Şu anda montaj alanının en kritik bölümlerinden birindeyiz. Hemen arkamda görmüş olduğunuz batarya işte tam da burada gövdeyle buluşuyor ve bu işlem sadece üç dakika sürüyor.
Son durakta göz kamaştıran renklerini alıyor.
Ve üretim bandının sonu, montaj ve boyama işlemleri tamamlanan cihazlar işte burada son kontrolleri gerçekleştiriliyor araçlar. Son kontrollerin ardından da hemen ileride görmüş olduğunuz ışıklı alanda boya testine sokuluyor.
İki farklı donanım ve iki batarya seçeneğiyle sunulan T on X, sahip olduğu teknolojiyle muhteşem bir yol sürüş keyfi sunuyor.
Şu anda da Togg'u içinde deneyimliyoruz ve dört nokta yedi saniye olan sıfır yüzü test edeceğiz.
Türkiye'nin ilk yerli otomobili, karşısına çıkabilecek her türlü engele hazırlıklı.
Togg her türlü yol koşuluna karşı test ediliyor. Örneğin hemen önümüzde görmüş olduğumuz taşlık zeminde de ve benzer zeminlerde de test süreçleri devam ediyor.
Nisan ayında teslimatları başlayan Togg için hedefin tutturulamadığı iddiaları gündeme gelmişti. Togg C E O'su Gürcan Karakaş o iddiaları yalanladı.
yirmi sekiz bin adetlik üretim adet planlarımız geçerli mi? Geçerli. Ona göre biz aylara göre üretim adetlerimizi, üretim planlarımızı gerçekleştirdik. O doğrultuda sizin söylediğiniz, sormuş olduğunuz Mayıs ayında ne kadar üretim yapacaksınız? Bin civarında bir üretimimiz olacak. Burada yolunda gidiyor mu? Gidiyor. Ne kadar teslim ettiniz şu ana kadar? Şu ana kadar dört yüzden fazla aracı teslim ettik ve her geçen günde bu öğrenme eğrisinin iyileşmesiyle, gelişmesiyle biz adetlerimizi artırarak teslimatlarımızı gerçekleştiriyor olacağız.